Herkese merhaba. Ben Şükran Akpınar. Bilecik Refik Arslan Öztürk Fen Lisesi'nden geliyorum. Bugün sizlere çalışma arkadaşım Sevilay Çakır'la beraber hazırladığımız Öğretmenlerin Gözünden Sivil Toplum Kuruluşları isimli bildirimizi sunacağım. Günümüzün hızla değişen ve gelişen dünyasında sorgulayıcı, eleştirel düşünme yetisine sahip, mevcut durumu analiz ederek gelecek için çıkarımlarda bulunabilen vatandaşlara ihtiyaç vardır ve bu vatandaşlara sahip toplumlarda da önemli bir parlama mevcuttur. Şimdi bununla beraber 2018 yılında Milli Eğitim Bakanlığı tarafından 4, 5, 6 ve 7. sınıflarda Sosyal Bilgiler Öğretim Programı'na Etkin Vatandaşlık adında çeşitli kazanımlar bulunduran bir öğrenme alanı oluşturulmuştur. Yine 2023 yılında Milli Eğitim Bakanlığı tarafından Ortaöğretim Kurumları Yönetmeliğinde yapılan değişiklikte öğrencilerin ortaöğretim süresi boyunca 40 saatlik sosyal sorumluluk programı çalışmasını yerine getirmeleri ve bunu mezuniyetleri için belgelendirmeleri gerektiği belirtildi. Tüm bunlarla beraber öğretmenlerin de bu sosyal sorumluluk programlarına dahil olmaları öğrencileri için faydalı olacağını düşünmekteyiz. Bunun için de sivil toplum kuruluşlarına baktık biz. İşte öğretmenler sivil toplum kuruluşlarına bakış açıları nelerdir? Bunları gözlemlemek istedik. Bunun için de 8 sorudan oluşan bir görüşme formu oluşturduk ve 2 uzman görüşü aldık. Uzman görüşünden dönüşleriyle beraber görüşme formumuzu güncelledik. Bu soruları detaylı olarak bulgular kısmında değineceğim. O yüzden bunları biraz daha hızlı geçiyorum. Yöntem olarak dediğim gibi nitel araştırma yöntemini kullandık. Veri toplama aracı olarak da görüşme tekniğini kullandık. Örnekleme grubumuz 2023-2024 eğitim öğretim yılında Bilecik ilinde görev yapan ve maksimum çeşitlilik örneklemesiyle farklı hizmet sürelerine sahip öğretmenlerimizden oluşmaktadır. Google Formlar aracılığıyla verilerimizi topladık. Bu araştırmaya gönüllü olarak katılmayı kabul eden 47'si kadın, 31'i erkek olan toplam 78 öğretmenimiz araştırmamıza katılmıştır. Öğretmen grubumuza detaylı olarak bakacak olursak maksimum çeşitlilikte kıdem yıllarına baktık dedik. 1 ve 5 yıl arasında 12 öğretmenimiz, 6 ile 10 arasında 14 öğretmenimiz, 11-15 yılda 15 öğretmenimiz, 16-20 yıl kıdem arasında 16 öğretmenimiz ve 21 üzerinde 21 öğretmenimiz bulunmakta. Bunu da veri doygunluğuna bakarak karar verdik. İşte tekrarlı veriler olduğunda durdurduk. Branş öğretmeni olarak 23 farklı branştan öğretmenimiz yine katkı sağladı. Veri toplama aracını biraz önce bahsetmiştim. Hem kişisel bilgi formu hem de bizim tarafımızdan oluşturulan Öğretmenlerin Gözünden Sivil Toplum Kuruluşları formu var. Bu iki form için, yani daha doğrusu Sivil Toplum Kuruluşları formu için uzman görüşüne danıştık ve ondan gelen dönütlerle sorularımızda bazı değişiklikler gerçekleştirdik. Verilerin analizi için içerik analizi yöntemini benimsedik ve Mexcuda programını kullanarak kodlama işlemini gerçekleştirdik. İlk sorumuz eğitimde sivil toplum kuruluşlarının görev alması konusunda ne düşünüyorsunuz sorusuydu. Burada baktığımızda olumlu olarak, yani eğitimde görev almasını düşünen, olumlu fikir belirten, toplamda faydalı, gerekli ve en sonunda yardımcı olarak belirten 55 öğretmenimizin bulunduğunu tespit ettik. Bunun dışında uygunsuz ve gereksiz şeklinde olumsuz fikir belirten toplam 9 öğretmenimiz bulunmakta. Bunların yanında eğitimde görev almasının STK'nın amacının önemli olduğu, herhangi bir dini, siyasi bir amacı olmayan STK'ların görev almasının uygun olacağı şeklinde fikir belirten toplam 17 öğretmenimiz bulunmaktadır. Buradan bir iki tane örnek verecek olursak öğretmenlerimizin görüşlerinden, işbirliği yapılması halinde fayda sağlanır. Aynı zamanda aynı şartlara sahip olmayan çocuklara ulaşılabilirliği açısından fayda sağlanacağını düşünen öğretmenimiz bulunmaktadır. Bunun dışında herhangi bir amaca, yani amacı önemli olan STK'nın amacının önemli olduğunu düşünen öğretmenlerimizden de bir görüş belirtmek isterim. Sivil toplum kuruluşlarının devletin kendilerine çizdikleri sınırlar dahilinde ve uzmanlık alanlarına göre eğitimle ilişkili faaliyetlerde bulunmasını son derece önemli bulan öğretmenimiz de bulunmaktadır. Bir diğer sorumuz Türkiye'de STK'ler öğretmenler tarafından yeteri kadar biliniyor mu sorusuna ne yazık ki %78.2 çoğunlukla, yani 61 öğretmenimiz yeteri kadar bilinmediğini düşünmüş. Yeteri kadar bilindiğini düşünen 17 öğretmenimize hangi alanlarda görev yapan STK'ların daha çok bilindiğini düşünüyorsunuz şeklinde bir soru yönelttiğimizde ise en fazla çevre, eğitim, yardımlaşma ve sağlık alanları karşımıza çıkmaktadır. Diğer bilinmediğini düşünen öğretmenlerimize ise yeteri kadar bilinmemesinin altında yatan sebepleri sorduk. Burada da 3 kategori altına ayırdık biz. STK kaynaklı, öğretmen kaynaklı ve STK ve öğretmen kaynaklı olarak gruplandırdık. En çok yani sivil toplum kuruluşlarından kaynaklı olan en büyük problem ise tanıtım yetersizliği. STK'ların yeteri kadar reklam yapmadığı, tanıtım yapmadığı karşımıza çıktı. Yine öğretmenden kaynaklı olarak karşımıza çıkan önemli başlıklardan birisi öğretmenlerimizin ilgisizliği ve ne yazık ki zaman yetersizliği. STK ve öğretmen kaynaklı ortak başlığımız ise işbirliği eksikliği.
Ve çalışma ortamlarının yetersizliği şeklinde karşımıza çıkmıştır. Yine aynı bilinmemesinin altında yatan sebeplerin yanında yapılması gerekenleri sorduk. Karşımıza en fazla tanıtım yetersizliği çıktığı için yapılması gerekenlerin başında da aslında reklam, tanıtım karşımıza çıktı. Yani aslında bir sivil toplum kuruluşu dikkat çekici etkinlikler planlayarak bunların tanıtımlarını gerçekleştirdiğinde öğretmenler tarafından daha fazla bilineceği düşünülmektedir. Yine öğretmenler bazında baktığımızda öğretmenlere bu konuda eğitim verilmesi ve bir zaman planlaması çerçevesinde bu etkinliklere katılımının sağlanması da yine yapılabilecekler içerisinde yer almaktadır. Yine STK ve öğretmen bazında işbirliğinin önemli bir başlık olduğunu görmekteyiz. Türkiye'de STK'lar öğretmenler tarafından gönüllü çalışmalar konusunda yeteri kadar destekleniyor mu şeklinde bir soru yönlendirdiğimizde ise yine büyük bir çoğunluk desteklenmediğini belirtmiştir. Bugüne kadar görev aldığınız bir STK var mı diye sorduğumuzda ise %25'lik bir kısım sadece görev almıştır. Diğer kısım ise herhangi bir sivil toplum kuruluşunda görev almamıştır. Ve burada öğretmenlerimizin görev aldığı sivil toplum kuruluşları, ne zaman görev aldıkları ve bu kapsamda hangi etkinlikleri gerçekleştirdiklerine dair bir tabloyla karşı karşıyayız. En fazla görev alınan sivil toplum kuruluşunun Tema Vakfı olduğunu ve ağaçlandırma, eğitim verme gibi öğretmenlerimizin faaliyetlerde bulunduğunu, bunun yanında artık görev almadıklarını, yani belli bir kısmın artık görev almadığını görmekteyiz. Öğretmenlerin sivil toplum kuruluşlara katılmasının öğretmenlere sağladığı faydalar neler olabilir diye sorduğumuzda ise karşımıza yine biz bunu gruplandırdık. Kişisel fayda, mesleki fayda ve toplumsal fayda olarak başlıklara ayırdık. Kişisel faydaya baktığımızda en fazla sosyalleşme, kişisel gelişim, farkındalık kazanma, geniş görüş açısı başlıkları karşımıza çıkmaktadır. Mesleki olarak da mesleki katkı, bilgi birikimi karşımıza çıkmaktadır. Toplumsal faydada ise topluma hizmet ve sosyal sorumluluk bilincinin kazandırılması başlıklarını görmekteyiz. Sivil toplum kuruluşlarında öğrencilerin görev almasını nasıl değerlendiriyorsunuz diye sorduğumuzda ise öğretmenlerimizin büyük bir çoğunluğu olumlu olarak dönmüş, 63 katılımcı bunu olumlu olarak değerlendirmiştir. Sadece burada 6 öğretmenimiz olumsuz olarak karşılamıştır. Yine buradan birkaç tane örnek görüşe yer verecek olursak, onlara bilinç aşılanmış olur, ben merkezli düşünceden biz merkezli düşünceye doğru gelişim gerçekleşir demiş. Siyasi ve dini bir tabanı olmadığı müddetçe aidiyet duygusunu ve toplum bilincini destekleyeceğini düşünen öğretmenimiz de yer almaktadır.
Öğrencilerin sivil toplum kuruluşlarına katılmasının öğrencilere sağladığı faydalar nelerdir şeklinde sorduğumuzda ise yine grup halinde kişisel fayda, akademik fayda ve toplumsal fayda başlıklarını görmekteyiz. Burada da kişisel faydada en fazla yine sosyalleşme bizi karşılıyor. Kişisel gelişime, yine farkındalığa ve geniş görüş açısına sahip olabileceklerini düşünmektedir öğretmenlerimiz. Faydası olmadığını düşünen sadece 3 öğretmenimiz bulunmaktadır. Akademik fayda olarak bilgi birikimini, öğrencilerin bilgi birikiminin artacağını belirten öğretmenlerimiz bulunmaktadır. Toplumsal fayda olarak da sosyal sorumluluk bilincinin artacağını düşünmekteler öğretmenlerimiz. Yine öğrencileriniz ile bir sivil toplum kuruluşunda yer almak ister misiniz şeklinde bir soru yönelttik ve sevindirici bir durumla karşılaştık. Büyük bir öğretmen çoğunluğumuz öğrencileriyle beraber böyle bir gönüllülük faaliyetinde yer almak istediklerini bizlere belirttiler. Hangi alanlarda görev alan sivil toplum kuruluşlarını görmek istersiniz, onlara katılmak istersiniz dediğimizde en fazla eğitim alanında, yardımlaşma ve sağlık alanlarında katılabileceklerini belirtmişlerdir. Sonuca geldiğimizde öğretmenlerin büyük çoğunluğunun sivil toplum kuruluşlarının herhangi bir sınıfa, inanca, etnik kökene, ideolojiye yönelik ayrımcılık göstermedikleri takdirde eğitimde yer almaları konusunda olumlu düşünceler belirttiklerini görmekteyiz. Yine bu eğitimde sivil toplum kuruluşlarının yer almasıyla hem öğrencilerde hem öğretmenlerde sosyalleşmenin artacağı, çözüm odaklı düşünmenin gelişeceğini kazandıracağını söylemekteler. Yine getireceği faydalar olmasına rağmen STK'ların yeteri kadar tanıtımının olmaması ve STK'ların farklı etkinlikler yaparak bunların duyurulmasının aslında verimli çalışmalar yürüterek karşımıza çıkacağını göstermektedir. Yine katılımcılar veli bilgisi ve izni dahilinde öğrencilerin devlet tarafından gerekli denetimleri yapılmış STK'larda görev almalarının öğrencilerde empatiyi, aidiyet duygusunu, sorumluluk bilincini geliştireceğini söylemişlerdir. Ayrıca yapılan araştırmada biz öğretmenlerin STK deneyimlerinin oldukça az olduğunu ama öğrencileriyle böyle bir etkinlikte görev almak istediklerini gözlemledik. Birkaç tane ufak önerimiz de bulunmakta. Yine yerel okulların, il ve ilçe milli eğitim müdürlüklerinin ve ulusal olarak bakanlık birimlerinin STK'lar ile işbirliği kurmasının, protokoller oluşturmasının, öğretim programlarının hedeflerine ulaşılmasını kolaylaştıracağı düşünülmektedir. Bu hem bizim gerçekleştirdiğimiz STK ve öğretmen bazında getireceği yararlar kısmında, yani işbirliği olması önemli olduğunu görmüştük. Hem de Öğretmenlerin daha fazla bu işe dahil olması konusunda katkı sağlayacağını düşünmekteyiz. STK'ların amaç ve faaliyetlerini açık bir şekilde kitle iletişim araçları ve düzenlenen toplantılarla eğitim paydaşları ile paylaşmasının yine STK'larda tanıtımı arttıracağını düşünmekteyiz. Öğrencilerin ortaöğretim süresince yapacakları sosyal sorumluluk çalışmalarının il ve ilçe milli eğitim müdürlükleri, okul müdürleri, öğretmen, veli ve sivil toplum kuruluşları işbirliğiyle yönetilmesini öneriyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Evet, Şükran Akpınar hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi soru cevap bölümüne geçebiliriz.